İnsansız su altı sistemleriyle müsilajın toplanıp ayrıştırılması üzerine bir proje. E, TÜBİTAK ve Tarım Teknolojileri kategorisinden finale kaldık.
İnsansız su aracıyla
Hı hı. Otonom sistemlerimizle de müsilajın toplanıp ayrıştırılması üzerine bir projemiz var.
o pekala verimlilik açısından, enerji sarfiyat ve yaptığı iş açısından ölçtünüz mü?
Böylece.
Nasıl? Verimli mi?
E, şu an e, prototip aşamasında olduğumuz için çeşitli teknikleri uyguluyoruz. Fakat şunu belirtebiliriz. Su altındaki müsilajın toplanılmasına yönelik herhangi bir proje olmadığı için projemiz hem inovatiflik açısından hem de ülkemiz açısından çok büyük önem arz eden bir proje.
Su üstü toplayacak.
E, su altı topluyor bizimkisi. Su üstü müsilaj zaten var olan teknolojilerle toplanabiliyor. Fakat müsilaj şu anda su altına çöktü ve maalesef insanlarımız görmediği için var olmadığını düşünüyor. Ama şu an birçok canlı bu durumdan rahatsızlık görüyor.
Zaten kaynağı orası, yer, yani deniz altı.
Tabii ki aynen yerin altından çıkıp üstüne çıkıyor. Biz daha oluşmadan müsilajı topluyoruz.
Bu tür projeleri beklerim ben. Her zaman bu tür projelere destek veriyoruz. Birçok üniversiteden gençler de geliyorlar. Bizim TEKMER'de biliyorsunuz belediye KOSGEB ilişkili bir teknoloji merkezi açtık. Dolayısıyla orada çok startup var.
Hı hı.
Yani kurmak isterseniz bekleriz.
Tabii.
TEKMER içerisinde ciddi bir ekosistem var.
Hı hı.
Her konuda çalışan olduğu için mesela yapay zeka, e, yazılım ve biyoteknoloji konusunda bizim laboratuvarlarımız var. Dolayısıyla burada hem çalışan firma birbirleriyle etkileşim içerisinde belki de birbirlerine çözüm ortağı da olabiliyor.
Merhabalar, ben Akriha ekip kaptanı Nesibe Nur Şahintürk. Ülkemizin katma değerini yükseltecek ürünler üretiyoruz. Sürdürülebilirlik ilkelerine riayet ederek projemizi geliştiriyoruz. Her alanda Kızıl Elma vizyonuyla insansız otonom sistemlerimizle Teknofest'te biz de varız diyoruz. İnsansız sualtı sistemlerimizle müsilajın toplanıp çeşitli biyoteknolojik yöntemlerle ayrıştırılıp gübreye dönüştürülmesi üzerine bir proje geliştirdik. İki senedir finalistiz. Şu anda girişimcilik üzerine çalışmalarda bulunuyoruz. Ülkemize bu projeyi kazandırmayı hedefliyoruz.